Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı akşamlar herkese. T V nereden geldi? Şuradan geldi. Baktık ki biz gerçekleri konuşuyoruz. Milyonlar bizi izliyor. Bütün reyting rekorlarını kırıyoruz ama sansürleniyoruz. Peki dedik o zaman biz hem bizim hem de hakikatleri konuşan insanların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yaptığı konuşmada dediği gibi büyük altyapılarla kurulan medyamız sesimizi, sesimizi ve nefesimizi yansıtmıyor sözünde veya biz iktidardayız ama fikrimiz iktidarda değil sözünde o mündemiç olan ben yalnızım sözlerine mündemiç olan durumu bertaraf etmek için çıkalım, kısacası gerçekler, hakikatleri konuşalım diye bu kanalı kuruyoruz. Analiz yapmak istiyoruz. Goy goy değil, yalakalık değil, yandaşlık değil, başka hiçbir şey değil. Dolayısıyla geldiğimiz yer bayağı iyi bir yer. Ee, Analiz T V önce internet televizyon olacak ve I P T V'lerde olacak. Bütün dünyada televizyonlarda olacağız. Türkiye hariç, Türkiye'de I P T V yasak. Önümüzdeki seneden itibaren inşallah Teala uyduya da çıkacağız. Aylık işte senelik bir ücreti var. Küçük bir ücret. dört yüz elli bin lira kadar. Toplayacağız onu sizlerden, her yerden. Bağışçılarımızdan uyduya da çıkacağız. Gerekirse ileride daha da büyük meblağlar toplayacağız. Bunlar çok küçük rakamlar bazıları için. Ama bizim için büyük rakamlar. Biz bir liranın, bin lira değil, bir liranın bile hesabını yaparak hareket etmeye çalışıyoruz. Bunu da başaracağız. Biz şunu göstereceğiz. Gerçeği susturamazsınız. Hakikatleri bastıramazsınız. Bunu herkese göstereceğiz.